Ay Elif Sinem'in okuluna geldim. Arkadaşlarıyla bir de sınıfında tanışayım bakalım. Hangi sınıftı? Bu muydu? Bu muydu? Galiba burasıydı. Elif Sinem burada. Aa, Elif Sinem burada. Elif Sinem sürpriz. Ben geldim. Anneciğim ne yapıyorsun?
Bak tahtaya.
Ne yazdın? Elif Sinem TV yazmış. Bak bu kalp de size gelsin arkadaşlar. Elif Sinem ben niye geldim biliyor musun?
Neden?
Bu sefer sürprizim yok maalesef. Üzülme ya. Sınıf arkadaşlarına tanışmaya geldim. Hani nerede sınıf arkadaşların? Sınıf arkadaşların nerede?
Ben onları gönderdim.
Nereye gönderdin anneciğim ya? Dursalar da bir tanışsaydım onlarla.
Dedim ki anneleriniz sizi çağırıyor dedim aşağıya.
Ama ben önce geldim. Onun anneleri gelmedi ki henüz.
İşte
Göster bakayım nerede oturuyorlar? Senin yanında oturan hangisi? Burada oturanlar hangisi?
burada ben oturuyorum.
Burada sen oturuyorsun. Çocuklar hep çıkmış anneciğim. Bir tek senin çantan ve sen varsın.
Burada şey var ya, Çilek oturuyor.
Çilek senin yanında mı oturuyor? Hadi çağır da gelsin Çilek'i ya. Sen çağırmazsan ben çağırırım ha, ona göre.
Onlar gelir ya.
Gelir birazdan. Anneleri aşağıda olmadığına göre teker teker birazdan sınıfa girerler. O zaman sana çok kızarlar, ben sana söyleyeyim.
Kızlar.
Kızsınlar diyor, neyse. Şakalaşmak arada bir olur değil mi sınıfta?
Evet.
Ama arkadaşını sinirlendirmeyecek kadar şaka. Şu kadarcık şaka anneciğim, anlaşıldı mı?
Anne.
Aa, bir ses geliyor, biri geliyor galiba.
Ay Elif Sinem bana yalan söylemişti, annem gelmedi.
Elif Sinem galiba bir arkadaşın geliyor, saklanman lazım. Nereye saklanacaksın? Burası olmaz, orada görür seni şaşkın.
Buldum buldum, gel gel gel.
Nereye saklanacaksın Elif? Elif dolabın içine nasıl sığacaksın ya? Gel buraya. Hadi sen İngilizce sokağına koş, saklan, ben onu idare ederim. Hadi koş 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 koş. Bu taraf bu taraf bu tarafa saklanacaksın. Bak şu telefon kulübesinin içine girebilirsin, koş. Oraya saklayacağım seni. İçine gir anneciğim, belki görmez seni. Siyah giydiğin için görünmüyor. Kapat kapat kapat. Sakın belli etme kendini, tamam mı? Hadi bakalım.
Elif Sinem neredesin?
Aa Çilek merhaba, bak ben geldim, nasılsın? Ne oldu, niye canın sık?
Hiç iyi değilim.
Ne oldu ya, söylesene.
Elif Sinem annelerimiz geldi dedi, aşağıda yoklar.
Evet bir tek ben geldim. Ben gelince galiba hepinizin annesi geldi zannetti. Elif Sinem başka yere gitti. Neyse ki ufacık bir şaka yapmış, bir şey olmaz ya. Sen Elif Sinem'in sıra arkadaşı mısın?
Evet.
Niye sinirleniyorsun ya? Aşağı indin çıktın, spor oldu, bir şey olmaz ki.
Boğazım ağrıyordu zaten.
Aa sen hasta mı oldun? Çok güzelsin ya, çok tatlısın. Bak ilk karşılaşmamız da çok güzeldi. Ben sizi ziyarete geldim biliyor musun? Sesler geliyor. Diğer arkadaşların mı geliyor yoksa?
Evet.
Sen Elif Sinem'e bak da gel, hadi koş. Elif Sinem acaba nereye saklandı? Senden korktu mu yoksa?
Zaten sinirliydim, daha çok sinirlendim. Elif Sinem'i bulmam lazım.
Kesin sınıftadır o.
Kesin sınıftadır o. Elif Sinem neredesin?
Merhaba. Linda'ydı değil mi adın?
Linda'ydı.
Linda çok... Aa gözlüğün de çok güzelmiş ya. Linda'cığım niye sinirlendin sen bu kadar?
Elif Sinem söylemiştir size.
Evet şey dedi, anneleri geldi aşağı gittiler dedi. Annen aşağıda yok mu?
Yok.
Tamam ya, her zamanki gibi gerginsin yine sen.
Ötekilerin annesi gelmiş ama iki kişinin de.
Kim, ben geldim bir tek, başka kimin annesi gelmiş?
Şeyin öteki kızların da annesi.
Çileğin annesi de mi gelmiş?
Hayır, öteki kızları.
Ha, başka kızların gelmiş. Senin diğer arkadaşların nerede? Biliyor musun ben sizinle tanışmaya geldim. Sen aynı bıraktığım gibisin, hala çok kızgınsın ve sinirlisin. Bak ya bak kızım, okula makyajla gelmek yasak değil mi? Bu gözlerin üzerindeki ne böyle? <gasps> Şuna bak, yeşil eyeliner çekmiş, pembe ruj sürmüş.
Müdürle anlaştık.
Müdürle anlaştın mı? Aa, ben Elif Sinem'e çok dikkat ediyorum oysa ki. Olsun, yine de güzel olmuşsun. Tamam, sakinleştin mi biraz? Ben sana bir şey söyleyeceğim. Çilek İngilizce sokağına gitti. Hadi sen de oraya git. Beraber arayın Elif Sinem'i hadi. Kızlar gitmişken Elif Sinem'i bir kontrol edeyim. Umarım Elif Sinem sakladığım yerden çıkmamıştır. Elif anneciğim ne yaptın?
İkisi de çok komik dönümden geçti.
Seni görmediler mi? Elif ne yapıyorsun? Hadi sınıfa gidelim. Çantamızı alıp gidelim hemen buradan. Hadi çantamızı alıp hemen çıkalım buradan hadi. Diğer başka birine yakalanmadan. Aa, Murat sen de mi geldin? <gasps> Elif Sinem annesi babası gelmiş diye iyice kızacaklar. Dur annem kaçma, beni bekle. Murat, Elif Sinem arkadaşlarına demiş ki anneleriniz geldi hadi gidin demiş. Sınıfı boşaltmış, bakar mısın? O da Çilek'le şey geldi, Linda geldi, çok kızgınlardı. İkisini de sakinleştirdim. Elif Sinem bu tarafa gitti arkadaşlarım. Biz buradan aşağı ineceğiz, tamam mı? Hadi. Hadi gidiyoruz Elif. Ne oldu Elif?
Anne onları kapının girişinde de müzik odasına gideceğiz.
Tamam anneciğim, o taraftan çıkış var mı?
Bak.
Tamam iyi hadi Murat. Murat gel, Elif Sinem çantasını aldın mı? Müzik sınıfına gidiyormuşuz. Sınıfın girişine, okulun girişinden görünmeden diğer tarafa geçeceğiz. Okul girişi burada, bu tarafa geçeceğiz. Elif beni bekle anneciğim. Ha nerede? Geldim annem, geldim. Buralarda yok değil mi kızlar? Bakayım. Aa, buradan da çıkış varmış Murat, harika gel. Elif gel gel. Piyano çalan biri var. Gel birlikte bakalım. Kızlardan biri olabilir mi acaba? Hadi gel. Kıvılcım buralarda yoktur değil mi?
Anne biliyor musun Kıvılcım okula gelmeyi hiç sevmiyor.
O zaman müzik sınıfına hiç girmez. Kesinlikle çıkıp gitmiştir o değil mi okuldan? Aa, oradan sesler geliyor. Bakalım mı birlikte? Ne oldu?
Kıvılcım.
Kıvılcım mı? O zaman hemen kaçalım buradan. Hadi gidelim gel.
Seni buldum Elif Sinem.
Aa Kıvılcım merhaba. Bir sakin ol. Elif Sinem arkama geç. Bir dakika sakin ol. Kıvılcım şu piyanoyu çalan sen değil miydin? Biz sen zannettik. Değildin, tamam bir sakin ol. Kolyen de çok güzelmiş bu arada. Ne oldu? Niye sinirlisin bu kadar yine sen?
Elif Sinem aşağıda annelerimizin olduğunu söyledi, yok.
Yok muymuş annen gel?
Ben okula zaten nefret ediyorum, gideceğim.
Ya bir dakika Kıvılcım, okul nefret edilecek bir yer değil ki. Bu okul çok güzel, ben çok beğendim. Ödev de güzel bir şey, okul da güzel bir şey. Seveceğim bir yer burası. Gitme dur, gitme. Gitti Elif Sinem, çık çık. Arkana mı saklandı? Elif Sinem gelsene anneciğim. Kıvılcım gitti, kurtulduk gel. Kurtulduk. Elif gerçekten de okuldan nefret ederim dedi, gitti biliyor musun? Sen seviyor musun okul anneciğim?
Çok seviyorum.
Okula gelmek çok güzel bir şey değil mi? Hadi gel bakalım gidiyoruz Elif Sinem. Anneciğim bir arkadaşına daha denk gelmeden buradan çıkmamız lazım. Ne oldu, kimi gördün?
Rengini.
Rengin mi? Ben onu seviyorum ya. Gel yanına gidelim hadi. Nerede Rengin?
Yok anne, yok anne. O da bana kızmıştır. Ben kaçıyorum.
Elif gitme. Neyse ben gideyim yanına. Merhaba Rengi.
Merhaba.
Aa, ben seni en son gördüğümde çok enerji.
Merhaba.
Ha işte böyle ol ya. Ne yaptın?
Elif Sinem'e çok kızdım ben.
Evet Elif Sinem senden korktu kaçtı biliyor musun? Niye kızdın? Sen de annen geldi dedi.
Aa, annem gelmiş.
Bak Elif Sinem doğru söylemiş demek ki. Ya da saati geldi galiba, ondan geldi.
Evet saat gelmiş. Ben giderim. Bay bay.
Dur dur Rengin. Rengin sana bir şey diyeceğim. Size çok güzel bir öneride bulunacağım. Kıvılcım okula gelmekten nefret ediyormuş. Elif Sinem sen hepiniz bir olun da onu okulu sevdirin, tamam mı?
Sevdiremeyiz vallahi.
Bir dakika ya, bu kadar hava sıcak, sen niye yine şapka taktın?
Her zaman şapka takıyorum. Çünkü içinde şey var.
Klima var.
Şeyler var.
Allah'ım yarabbim, klima var diyor ya. Şu pomponların falan çok güzelmiş.
Ben gidiyorum.
Şapkanı bana versene gitmeden. Aa, vermeden gitti.
Anne gitti mi rengin?
Evet gitti anneciğim. Ufacık kızmış ya, gayet komik bir kızdı.
Hayır.
Murat hadi gidiyoruz arkadaşlarına. Artık Elif Sinem yarın özür dile arkadaşlarından, tamam mı? Bir daha da böyle bir şey yapma sakın. Hadi gidiyoruz, gel bakalım. Elif Sinem. Aa Elif Sinem ne yapıyorsun annem? Sen hala hazırlanmadın mı?
Ne hazırlanması anne?
Anneciğim haberin yok mu? Kostüm partisi var. Gitmeyecek misin kostüm partisine?
Ne kostüm partisi?
Aşk olsun Elifciğim. Odana hazırladım kıyafetini. Hadi çık da giyin de gel. Hadi bakayım.
Anne oyuncağım.
Murat neredesin? Aa, bu kız hala hazır değil. Baban nerede?
Oyuncağım nasıl peki?
Oyuncağın da güzelmiş. Hadi ona uygun bir kostüm giyin de gel. Hadi bakalım. Hadi anneciğim kalk bakalım hadi.
Ama ya.
Olmaz olmaz. Hadi git hazırlan da gel. Bekliyorum seni, tamam mı? Çok güzel olman lazım. Hadi yukarıya çık.
Anne bak Barbie'yim şimdi.
Anneciğim tamam Barbie ama bu olmaz. Bu günlük kıyafetin. Şimdi yukarıya çıkıyorsun. Güzelce giyinip geliyorsun. Seni burada bekliyorum, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi Elif nerede kaldın anneciğim? Partiye geç kalacaksın. Aa 2 saat gelemedi. Acaba ne giydi Elif Sinem? Elif gel anneciğim. Aa anneciğim polis kıyafeti mi giydin kostüm partisine? Ama olmamış ki bu. Hem küçük olmuş sana. Olmamış bu maalesef. Hadi git bakalım. Hadi güzel bir şeyler giy de gel. Olmamış bu. Hadi. Elif hadi anneciğim partiye geç kaldın. Aa. Elif bu ne? Niye baban doktor önlüğünü giydin?
Çünkü ben doktorum.
Kızım <laughs> ay Elif bu bir parti anneciğim ama sen doktor olmuşsun. Yok olmamış anneciğim maalesef ya. Hadi git de başka bir şey giy de gel.
Ya anne ya hep değiştiriyorsun, yeter artık.
Hadi anneciğim bir dahaki sefere sen böyle doktor ol, Bücür de senin hastan olsun, tamam mı? Ama bu partiye uygun değil maalesef. Hadi bak.
Gel bakayım koluna bir iğne yapayım.
Ay hadi iyi yap bakalım. Vitamin iğnesi istiyorum, tamam. Çünkü ben sağlıklıyım zaten, teşekkür ederim. Hadi Elif Sinem. Anneciğim güzel bir şeyler giy de gel. Aa Elif iyice geç kaldın anneciğim. Hadi neredesin, gel artık. Aa Elif ne yaptın anneciğim? Niye giydin pijamaların?
Anne böyle çok Rahatım böyle gidelim.
Anneciğim pijama partisi değil, normal kostüm partisi. Sen niye pijama partisine gibi hazırlandın?
Ya anne yeter artık.
Anneciğim biz baş başa sonra pijama partisi yaparız. Çok güzel olmuş ama.
Ya çok rahatım.
Anneciğim çok rahat, bir de uyku oyuncağı. Bir de uyku oyuncağını da almış, şuna bak. Aa anneciğim parti var, niye uyuyorsun? Kalksana. Elif uyan hadi. Geç kalacaksın partiye. Hadi anneciğim bak baban da dışarıda seni bekliyor. Hadi bakalım. Elif çok güzel giyinmeni istiyorum bak bu sefer, tamam mı?
Tamam. Geliyorum, hazır mısın?
Hazırım anneciğim, hadi geç kaldın.
Ay çok güzel oldum, annem beni çok beğenecek ve böyle gideceğim parti. Oradaki en güzel kız da ben olacağım. Geliyorum.
Hii, Elif Sinem çok güzel olmuşsun anneciğim ya. Aa ne yapıyorsun anneciğim? Partiye burada mı hazırlanıyorsun? Orada dans etmen gerekecek. Enerjini topla bence. Harcama enerjini boşa. Çok güzel olmuş. Saçlarını da yapalım gidersin, tamam mı? Ya anneciğim orada dans edeceksin.
Gerçekten.
Elifciğim orada dans edeceksin. Enerjini toplaman lazım. Hadi gel bakalım buraya. Çok güzel olmuşsun. Hazır mısın partiye gitmeye?
Hazırım.
İyi, gel bakalım seni göndereyim ama bir dakika Elif, böyle üşürsün, havalar soğudu. O yüzden seni sihirle göndereceğim, tamam mı partiye? Hazır mısın?
Hazırım anne.
Tamam, partinin tadını çıkar o zaman. Hazır mısın Elif?
Anne çok heyecanlıyım.
Hadi bak gönderiyorum. 1, 2, 3. İşte bu, Elif Sinem artık partide. İyi neyse hadi bakalım, ben de onu bekleyeyim. Acaba partisi nasıl geçecek? Bücür gel bakalım. Bücürcüm gel. Seni de mi gönderseydim acaba? Ne oldu, küstün mü bana? Aa küstü bana, bak zıpladığına bak. Bücür seni de göndereyim mi partiye? Gerçekten küstün mü bana? Aşk olsun Bücür. Senin partide ne işin var? Ama bak sana göre parti olursa seni de göndereceğim, tamam mı? Sana da güzel kıyafetler alalım. Hadi gel Elif'i bekleyelim birlikte. Tamam gel, hadi gel. Gelmeyecek misin? Hadi gel oyun oynayalım birlikte. Annem benim gel. Ne güzel oynuyorsun sen, gel bakalım. Hadi gel. Gel Bücürüm. Gel gidiyoruz gel. Gel bakalım gel. Aa kapı çaldı. Elif Sinem mi geldi acaba? Bakayım. Aa Murat. Murat, Elif Sinem nerede?
Efendim? Ne Elif Sinem'i?
Elif Sinem seninle birlikte partiye gitmedi mi?
Hayır, ben tek başıma gittim. Geldim, Elif Sinem partide yoktu.
Nasıl yoktu ya Elif Sinem partide?
Elif Sinem nerede kayboldu?
Aa Elif arayalım hemen. Ya nereye kayboldu Elif? Partideydi.
Ya para şu kızı niye gönderiyorsun partiye?
Ya sen önden gittin diye ben onu sihirle gönderdim. Aa kimi arayacağım şimdi ben?
Başka bir yere mi gönderdin yoksa?
Elif nerede ki? Elif Sinem neredesin annem?
Aa, Elif'in sesi geldi.
Aa.
Elif dışarıda mı?
Elif.
Kapı açık kaldı. Bak bakayım.
Buradayım, burada.
Yok burada yok.
Nerede bu?
Burada yok.
Bakacağım. Dur dışarıya bakalım. Aa, burada yok.
Buradayım.
Ya, Elif? Anneciğim ne yapıyorsun orada sen? Ya Bücür kim kilitledi buraya Bücür? Elif Sinem yanında değil mi senin Bücür? Elif? Aa, Elif nerede?
Zehra. Zehra Elif yok.
Murat, Elif nerede? Elif nereye gitti?
Elif yok, odasında da yok. Bilmiyorum nereye gitti.
Aa, biraz önce uykum geldi deyip burada kediye sarılıp yatmıştı. Buraya bak, yastığı öyle duruyor. Aa, Elif Sinem neredesin anneciğim?
Nereye gitti Elif ya?
Nereye saklandın? Buralara mı saklandı acaba yine bu kız ya? Elif neredesin anneciğim? Bücür, Elif Sinem'i gördün mü Bücür?
Yukarıya baktım ben, kapıda yok.
Bücür, Elif Sinem'i gördün mü? Yanımdan gitti, kapıyı kapattı gitti. Aa, nereye gitti acaba? Bir yukarıya bakalım Murat. Murat yukarılara bakmadın mı sen? Aa.
Evet ben o baktım yukarı yok, bir de sen bak istersen.
Bir bakalım, gel bakalım. Egemen. Aa, buraların ışığı da yanmıyor.
Elif mi söyledi? Bücür geliyor arkandan, Bücür geliyor.
Egemen.
Bücür.
Egemen. Elif Sinem burada mı? Aa, Elif Sinem burada da yok. Bir de odasına bakayım. Elif Sinem, aa, buranın ışığı yanıyor. Aa, Elif Sinem burada da yok. Elif. Nereye gitti bu kız ya? Aa, bebeklerini de buraya koymuş. Her yer her yerde ama Elif Sinem yok.
Bulamadın mı Elif Sinem'i?
Yok yok, Elif Sinem yok. Şu misafir odasına bakayım. Bakalım. Aa, burada da yok. Nereye gitti bu kız? Bakalım. Elif neredesin? Aa, Elif. Balkonda da kimse yok. Nereye gitti bu kız? Bahçeye bakalım bir de. Hiçbir yerde yok Murat. Bu çocuk nereye gitti yine? Ay sürekli kayboluyor bu sıralar. Bu kız nerede ya? Murat, Bücür orada. Elif Sinem odasında yok. Bücür, Elif Sinem nerede? Bilmiyorum. Ay balkona çıkıyor Murat Bücür. Koş koş. Gel bakalım Elif. Bu merdivenlerde falan mı uyuyakaldı yine yoksa? Bakayım. Burada da yok. En iyisi bir de balkona, bahçeye bakayım. Elif Sinem. Anneciğim ben yoruldum seni aramaktan. Ama sen kaybolmaktan bıkmadın anneciğim. Elif her yerde kaybolup uyuyakalıyorsun. Elif Sinem. Mutfakta da yok. Burada da yok. Dışarıya bakayım. Elif Sinem neredesin anneciğim ya? Aa, burada salıncak da yok. Burada? Aa, burada etkinlik yapmış. Elif neredesin anneciğim? Şuradan bakayım. Elif Sinem. Ay bu tarafa mı gitti acaba? Bakayım. Ay bu tarafta sulama var. Burada olamaz. Elif Sinem. Elif. Burada mı? Aa, burada da yok. Elif neredesin anneciğim? Elif Sinem. Ay yine kayboldu bu yaramaz kız. Elif. Elif Sinem. İçeri mi girdi acaba geri? Elif neredesin anneciğim? Ay bir de buradan gidelim bakalım. Elif.
Elif. Ah, yan komşunun bahçesinde de yok. Nereye gitti bu kız ya? Elif Sinem uykum var deyip duruyordu. Elif. Aa, bisikleti burada. Patenini mi sürmeye çıktı acaba? Elif neredesin?
Ne oldu Zehra, bulamadın mı Elif'i?
Ağaçların arkası. Ya bulamadım, evin içinde aradım taradım yok. Nerede bu kız ya?
Nereye gitti bilmiyorum Elif Sinem ya.
Elif dur bakayım bir tane de. Şu sokakta mı arkadaşlarıyla?
Gel bakalım şu taraftan bakalım.
Yok burada da yok. Aa, bu arabanın camı niye açık?
Bilmiyorum ki niye açık.
Elif? Buralarda mı Elif Sinem, buralara mı saklandı acaba bakayım? Burada yok. Burada mı? Arabaların içinde mi yoksa ya? O arabanın...
Şu tarafa doğru gitmiş olabilir mi? Bir tane bakalım mı o tarafa doğru?
Yok ya, oralara haber vermeden gitmez Murat. Arabaların camı niye açık? Bunlar kapalı da o açık bakayım. Bu arabanın içinde yok. Acaba nerede bu kız? O cam açık olanın içinde mi?
Bilmiyorum ki ya.
Bakayım. Bunun içinde de yok. Murat acaba bunun içinde mi? Camı açık, gel bakalım. Elif neredesin annem?
Elif.
Aa, Elif inanmıyorum annem sana ya. Yine uyuyacak yer burayı mı buldun şaşkın kız?
İçinde uyumuş ya.
Aa, eli düştü Elif Sinem. Elif. Elif bu kız yine uyur gezer olmuştu, arabalara çıkmış.
Zehra bir şey.
Murat bir gün siteden çıkarsa biz ne yapacağız? Elif Sinem anneciğim uyan. Elif. Eyvah eyvah Murat, Elif Sinem uyuyor yine.
Elif. Elif. Uyan Elif.
Elif uyanman lazım. Elif gitme. Aa, bir de pateniyle gidiyor. Uyur gezer olmuş, pateniyle geziyor. Elif. Elif. Elif neredesin? Ay Murat geri geldi bu. Kız düşmeden nasıl sürüyorsun o pateni uyurken?
Elif.
Elif düşeceksin Elif. Elif tut Murat tut. Ne yapıyor bu yaramaz kız?
Ya elime vurdu bana ya.
Elif Sinem biz bunu nasıl uyandıracağız?
Elime vurdu.
Sana mı vurdu? Elif Sinem nereye gidiyorsun Elif?
Zehra Elif, Elif gel Elif gel bırak onu.
Nereye? Komşuya mı gidiyorsun anneciğim? Elif Sinem buraya gel annem. Bu kız bize şaka mı yapıyor yoksa böyle paten süremez uyurken. Bu kız uyur gezer oldu, bir de uyur paten sürüp mü oldu? Bir de uyurken paten mi sürmeye başladı bu? Elif annem. Murat su getir. Nerede su? Hortumu tut Elif Sinem'e, ıslatalım uyandıralım.
Bu arka
Elif Sinem'i tut anne, kaçıyor Murat kaçıyor. Uyur kaçar oldu Elif Sinem. Yakala yakala. Eyvah eyvah gitti Elif Sinem. Bu kız arabanın içine nasıl girmiş, nasıl uyumuş, bu camları niye indirmiş bu yaramaz kız. Elif buraya gel anneciğim. Murat biz bunu nasıl uyandıracağız? Elif kaçma annem, buraya gel Elif. Elif aa eyvah eyvah bu kız var ya resmen uykuda paten sürüyor Murat. Getir. Yüzüne su atalım.
Elif. Elif çabuk.
Elif buraya gel. Elif uyanık Murat, atma atma uyanık. Bak gülüyor, şaka yaptı bize, gördün mü? Elif şaka yapıyorsun, aç gözünü. Elif Sinem niye şaka yapıyorsun? Ya şakacı seni. Sen uykuda nasıl paten sürebilirsin ya sen? Yaramaz kız, yaptığına bak Murat. Biz buna ceza verelim, ne yapalım ceza? 24 saat arabada kalsın Murat. Kilitleyelim arabanın içine. Madem seni orada buldum, onun içinde duracaksın o zaman. Gel bakayım buraya. Kaçma, buraya gel Elif. Kaçma.
Zehra oraya bakın Elif.
Bir daha uyurken senin kapını kilitleyeceğim anneciğim. Odanın kapısını kilitleyeceğim. Yaramaz kız seni. Gel bakayım buraya. Aa geri gitti.